Evet arkadaşlar, biz bugün Gül'le pikniğe geldik. Piknik için hadi gelin açalım sepetimizi.
Ah, sepette bir şeyler mi var?
Evet. Sepetimizi şöyle açalım.
Hmm, çok gizemli bir sepetmiş. İçinde neler var? Bu bir pasta mı?
Elmalı turta. Hmm, waffle.
O ne?
Waffle.
Waffle.
Bakalım neler var, dökelim.
Oh, en güzeli öyle bir dök. Oo, bir sürü bir şey var.
Önce tabağımıza koyalım.
Ay, şurada bir tane Choco Prens mi gördüm?
Evet.
Hmm, onları.
Şöyle bir tane waffle'ımız var.
Waffle'ımız mı var? Hmm, waffle'ı severim. Gülü de şöyle mi otursak acaba ya Yaz?
Bir. Ne? Neredesin hadi küçük dostum?
Ne arıyorsun?
Bir vanilyalı dondurma.
Oo, o böyle tam da fıstıklı gibi duruyor.
Bir çikolatalı dondurma.
Oo, bakayım. Vay, bu dondurmalar güzelmiş. Tam elmalı turta, bisküvi.
Elmalı turta. Bisküvi. Bisküvi.
Oo, çikolatalı hem de bisküvi vallahi üzeri.
Şöyle koyalım.
Aa, burada bir tane de kedi varmış. Yaz, bu kedinin adı ne?
Pilav.
Pilav mı?
Evet.
Şaka yapıyorsun. Aa, çok güzel bir isimmiş ya.
Waffle.
Kim koydu bunun ismini?
Waffle. Ben koydum. Benim kedim çünkü.
Aa, pilav. Bakayım. Oo, yiyecekler şahane gözüküyor Yaz. Hmm.
Var. Ah, bir tane cupcake kabı.
O ne ya? Cupcake kabı mı?
Evet.
Hmm. Gül peki en çok hangisini yemeyi seviyor acaba?
Bilmem ki. Hadi kendisine soralım.
Gül, sen en çok bu yiyeceklerden, yani şunlardan hangisini seviyorsun? Bize bir cevap verebilir misin acaba?
Verecek ama önce benim pastayı yapmazsam dikkati çok dağılıyor.
Yaz cevap vermiyor. Bir konuştursana.
Efendim?
Gül, sen bu yiyeceklerden piknikte en çok hangisini yemeyi seviyorsun?
Dondurma!
Ne? Dondurma mı? Hem de iki tane dondurma var burada. Galiba biri fıstıklı, biri de çikolatalı. Aa, pasta da var.
Ama bunlar çilek.
Oo, harika.
Hop. Biz de pastanın kremalarını saplayalım.
Oo, çok güzel. O ne? O da mı bir pasta? Hmm. Vallahi harika.
Çakalım.
İki dilim pastamız daha var o zaman. Vay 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 vay.
Bunlar da çikolatalı.
Çikolatalı cupcake kabımız.
Cupcake kabımız. Dondurma.
Pilav ne seviyor?
Pilava da bir şey uygulamıyoruz.
Pilava, pilava da şey mi versek acaba ya?
Bir.
Birazcık bisküvi mi versek?
Ama ben karar vereyim.
Ne dersin?
Yoksa alerjisi çok fazla çıkıyor.
Aa, pilavın alerjisi mi var?
Evet.
Nelere karşı?
Bütün her şeye karşı.
Çikolataya falan mı?
Evet, çok
Aa, üzüldüm ya pilav. Birazcık ama ama birazcık çikolatayı emezsen e, ondan sonra galiba geçer alerjim, biliyor musun?
Bisküvilerimiz de var. Evet işte diğer bisküvilerimiz.
Onlar ne? Aa, bisküviler. Çok şekilli bisküvilermiş ha.
Evet.
Şunlara bak. Vallahi acayip şekilli bisküviler var.
Kuru bisküvi, cici bisküvi.
Oo, harika.
Sonra daha bitmedi.
Daha neler var?
Şöyle de donutlarımız.
Oo, donutlar. Çok severiz biz böyle donutları.
Bir tane daha.
Oo, üç tane donut. Birisi yeşil, birisi çikolatalı. Öbürü ne acaba ya? O da karamelli falan galiba. Bu da böyle fıstıklı mı?
Dondurma sosu.
Antep fıstıklı mı acaba? Dondurma sosu. Aa, bir de Dubai çikolatası olsaymış ha, değil mi Yaz?
Çikolata. Çikolata sosu.
Oo, çikolata sosu en bayıldığım sostur biliyor musun?
Ve burada da Dubai çikolatası.
Aha, bulduk Dubai çikolatasını be.
Ne istemiştiniz müşteriler?
Şahane. Ee, ben ne istiyorum biliyor musun buradan? En çok elmalı turtayı istiyorum. Yani şunu.
Elmalı turta.
Elmalı turtayı alabilir miyim acaba?
Ama o sade turta. Ben size hemen buradan bir tane çilek yapalım.
Çilek mi?
Hı hı.
Çilek ver. Hadi yap bir tane çilek. Ha, çilekli. Ana düştü çilek. Bakayım. Oo tamam, ver onu, ver ver. Cupcake. Çilekli cupcake. Vallahi çok güzel ya. Hmm, ver alayım. Verin satıcı. Ne kadar? Arkadaş. Oho Allah.
Bunu ver.
Ha, şunu ver bana. Oo, çok da güzel görüyor. Arkadaşlar nasıl? Oh, tam ağzıma layık değil mi ya? Vallahi bak şimdi nasıl yiyeceğim bunu. Sen ne yapıyorsun? Yaz çok güzelmiş ya bu çilekli turta.
Donut da ister misin?
Donut da, e, Donut'un şu çikolatalıyı alayım ya. Çikolatalıyı.
Ben onu sana paket yapar veririm üçünde.
Üçün de mi?
Evet.
Vay, çok şahanesin.
Paket yapayım bari.
Paket yap ya bir tane.
Paketimiz nerede?
Gül ne yiyecek? Gül'e de bir şey verseydin.
Tamam tamam ben
Çocuk orada baksana, burada kurudu ya. Vallahi kurudu bu çocuk ya. Beklemekten kurudu. Gül. Aa, pilava da bir şey verelim ya. Dur bir dakika ya.
vereceğim.
Pilavı da Gül'ün yanına mı alsak acaba Yazcım? Ee, bak. Oh be.
Ben sana donut çorbası yapar veririm evladım.
Donut çorbası mı?
Hı.
Aa, bu yeni mi çıktı? İlk kez duyuyorum donut çorbası.
Evet. Evet.
Şekerli bir şey herhalde bu çorba. Donut çünkü çok tatlı yani benim bildiğim.
Aynen aynen.
Bu senin spesiyeliten mi acaba donut çorbası?
Ne istersiniz? Mavi mi? Mor mu?
Onları da çorbaya mı katacağız?
Yeşil mi?
Hı?
Turuncu.
Tamam.
O, onları da çorbaya mı katacağız?
Evet.
Aa, o zaman gökkuşağı gibi rengarenk alabilir miyim acaba?
Tabii ki yapalım.
Ay çok teşekkür ederim gerçekten.
Tamam.
Ee,
İşte. Bunlar kaynadı. Şimdi donutları da koyalım.
danıtları da alalım. Şunun içine koy bari de şurada yiyeyim mi ya?
Tabii önce hem çorba.
Elim batmasın yani. Önce çorbaları koy. Hani bakayım. Oo çok güzel ya. Oh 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 oh. Bir alabilir miyim? Alabilir miyim? Arkadaşlar.
Dondurma ister miydiniz?
Ah, dur şu danıt çorbamı yiyeyim önce ya. Baksanıza arkadaşlar, danıt çorbası da güzel oldu. Oh yaz. Çok teşekkürler, eline sağlık. Güzel pişmiş gibi duruyor. Bakayım. Nom, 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 nom. Ah çok güzelmiş beyazcım ya. Aa, eline sağlık sen.
Dondurmalarımı bir görsen en güzeli.
Aa, şunlar mı dondurmalar?
Evet.
Vallahi yiyeyim bir tane ya. E bana verdin hepsini.
Vanilya var, çilek var falan var.
E siz hiçbir şey yemediniz ama gülle falan ya.
Yok yok yeriz. Bir sorun yok.
Pilavla da baksana, pilavcık da <clears throat> şey oldu.
O mama yiyebiliyor. Tamam tamam.
Kim yiyebiliyor?
Ben şimdi sana yapayım dondurma mı?
Pilav mı? Hadi bana bir dondurma yap, ondan sonra da zaten veda edelim.
Sonra tabak vereyim ama oyuna devam edeceğiz değil mi? Hangi külahta bu külah mı bir külah?
E yani ee, sağdaki.
Bu mu?
Evet bravo. Sağını solunu da öğrenmişsin vallahi, helal.
Şöyle koyalım.
Çok güzel. Bak e, çikolatalıya bayılırım.
Neli? Ama çikolatamız çok fazla şey değil bakın.
Ne değil?
E, fıstıklıymış.
Nasıl? Nasıl fıstıklı ya o, basbayağı çikolatalı.
Hayır.
Sen bana fıstıklıyı mı vermek istiyorsun? Ha?
Bence en güzel tat bu onda.
E ama ben fıstıklı sevmiyorum.
Tamam vereyim bari.
E ama yani ben çikolatalı seviyorum. Ay bir dakika dur.
Buyur.
Bakayım, ver ver ver.
Bir dakika tabak yapmam lazım.
Ver. Ya ben külahta istiyorum. Külahta yenir dondurma. Verir misin?
Ya tabak. <laughs>
Hayır. Tabakta dondurma mı yenir ya?
Tabak da değil. Tabağa koyayım bari altına.
Ya külah ne alakası var? Sen külahı ver, ben elimde yerim. Ya bak yine tabakta veriyor ya. Bak yine tabakta veriyor. Arkadaşlar dondurma, külahtaki dondurma tabakta mı yenir ya? Böyle elde yenir ya.
<laughs>
Bak böyle.
Artık size veda ediyorum.
Bir dakika. O zaman şöyle bir dakika dur bir saniye. Tamam, şimdi güzelce bir veda et arkadaşlara. Tamam, harika. Ne diyorduk?
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
like.
Atmayı da unutmayın.
Tamam. Hadi o zaman bir el salla.
Bye bye.